Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir İyi Pizza Güzel Pizza bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. İyi Pizza Güzel Pizza kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. Önceki İyi Pizza Güzel Pizza bölümünde yanlış hatırlamıyorsam gün 92'den 92, 93, 90 yok. Gün 93'ten gün 96'ya kadar başarılı bir şekilde gelmiştik. Megabyte gelmişti bir yandan. Yaptığı şeyden pişmanlık duyduğunu söylemişti. Bir süreliğine araştırma bir şey yapmayacağını falan söylemişti. Bu Angelica da bize bir şeyler söylüyor. Hani işte seni alaşağı edeceğim gibisinden ama bilmiyoruz daha başımıza neler geleceğini, hikaye bir yere bağlanacak mı, olaylar yaşanacak mı, bunların hepsi sizlerle beraber bu bölüm İnşallah artık görüyor olacağız diyerekten. Daha fazla iyi pizza güzel pizza videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacağım bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Aradan geçen kısım sürenin ardından. Evet, Büyük Veri Pizza CEO'su Angelica Beckerman bugün Elliot St. Clair Pell'in yeni Moza otomobil serisi başarılı olmasından dolayı kutladı. Helal olsun. Yorumlar BP'nin popüler inceleme sitesi ve mobil uygulaması Pie Chart'ı arkasındaki şirket olan Pie'yi satın almak istediği yönündeki haberler gelişirken geldi. Tamam, peki. Ha, nerede yaşanıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Bu arada reklamları falan izlerim, o yüzden interneti kapattım. Unique kargosu bu sarı paket var. Tamam. Birkaç eşya almıştım da çünkü ufak tefek. Gördüğünüz gibi iyice sevgililer günü şeyi falan yaptım. Bu arada bir ara şey olmuştu hani. Böyle altın set gelen teklif vesaire olabiliyor ya. Pizza fonuyla artı elmas da alabiliyoruz falan. Onları alacaktım ama para az olduğu için bulaşmadı. Gelecek sefere full altın seti dizeceğim. Şimdilik altın artı sevgililer temasını bu şekilde kullanıyor olacağım. Merhaba, bir dakikan var mı? Bazı finansal tavsiyelere ihtiyacım var ve uzmanlığın işe yarayacağını düşündüm. Olur. Büyük veri pizzasının şu an gerçekten trend olduğunu duydum. Sence şu an hisselerin bir kısmını satın almak için iyi bir zaman mı? Yani şu an hazır iyi gidiyorken bence iyi fikir. Ha, sanırım aynı görüşteyiz. Artık gerçek iş ortağıyız. Oo, hayırlı olsun. Hayırlı olsun, güzel. Haydi takım. Ne? Ha, pesto soslu ve patlıcanlı peynirli pizza beni her zaman iyi hissettirir. Tamam, hemen yapalım. Pestolu, peynirli, patlıcanlı pizza. Bu arada tabii ki de Zazum siparişlerini de yapacağız. Sarımsaklı bir tane. Hemen sarımsaklıyı yapalım abi. Ama işte şu olayı sevmiyorum ya. Asistan olmadığı için vaktimizi alıyor çünkü. Acaba sırf bahçede yetişiyor diye mi yapamıyoruz? Olma ihtimali var bu arada. Tamam, sipariş hazırladık bu arada. Eyvallah. İlk müşterimizi memnun ettik. Bana bir Joker pizza 4 kere yarısından kes. Ne istiyorsun yani? Üf, neden bu kadar ciddisin? Tamam, yeşil biber, mor patlıcan, kırmızı sucuk. Yeşil biber, mor patlıcan, kırmızı sucuk.
Şimdi hemen emin olmak için mor patlıcan, kırmızı sucuk. O zaman şöyle yapalım da. Malum karıştırabiliyorum arada. Hata yapmak da istemiyorum. Paramız biraz az. Batmak istemiyorum. Batmak istemiyorum abi hiçbir şekilde. Gerek yok şimdi eksiye düşmeye. Oyun komple gider falan, Allah korusun. Keşke pizza hiç bitmese. Vallahi iste yapayım abi yenisini ya. Sucuklu pizza bir de sosisli pizza. <clears throat> Tamam yapalım. İki tane pizza istedi yani. Şöyle. Sucuklu ve sosisli. Yani herhalde böyle de 20 dolar niye versin yoksa? Çünkü tek malzemeli. Bakalım göreceğiz. Aynen öyle, iki pizza istemiş ablamız. <clears throat> Tamamdır, buyurun. Hayatın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olmayacak. Bu arada güzel başladık. Güzel baş vermeye başladı oyun. Bir tarafında pesto sosu olan düz ekmek alabilir miyim? Üstüne dilimlenmiş domates ve tavuk da koy. Tamam. Ama dilimlenmiş domates pesto sosuna değmesin. İki kere fırından geçir. Şimdi pesto olacak. Tamam, pesto olacak, eyvallah. Fakat domates değmesin diyor. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Ve tavuk da koy. Dilimlenmiş pesto sosuna değmesin. Ha, pesto soslu ama bir tarafında olmayacak. O zaman şöyle olacak. O zaman şöyle yapalım. Tavuk koyacağız. Domates koyacağız. Domates kullanalım bu arada ya. Zaten bahçede ekip falan şey yapıyoruz ya. Azami sınırı ulaştık. Sarımsak da bayağı var bizde şu anda. Acil bir durum yok yani. Herhalde böyledir diye düşünüyorum. Değil mi? Değil mi abim? Aa, hiç tavuklu koymasaymışsın. Tavuk iki tarafa da olacakmış. Tamam. Da yani tavuk koyduk biraz ya. Tavuk koyduk ya. Ayıp ya. Neyse, Allah'tan şeyimiz iyi de. Zazuma iş yapıyoruz da. Ama hiçbir yer bunun yerini tutamaz. Zaten bu vardı ya. Ben yeni pie chart incelemesi geldi sandım. Şimdi mısırlı iki tane yapacağız. Tamam. Ananas ve dolma biberli pizza lütfen. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Hemen ananaslı ve dolma biberli. Şimdi hemen mısırları da hazırlayalım. Sipariş aldık zaten. Siparişi zaten aldık. Mısırlı. Tamam. Mısır da hallettik. Şöyle. Tamamdır.
Evet, bir tanesini koyduk Zazum'a. Buyurun. 3 dilim olsa pizzadan 3 tane daha isterdim. İste abi, yapayım. Vallahi yapayım ya. Bunu herkese söylüyorum. Bu kadar büyüme isterse senin gibi küçük bir işletmeyi desteklemeyi tercih ederim. Aslında üzerine her şey olan 3 pizza alacağım. Her şey. Her şey. Oha. Oha, 3 tane mi? Hepsi mi? Oha yalnız. Var ya, buradan bir para kaldırırız. Arkadaşlar buradan bir para kaldırırız var ya. Akıllara zarar. Eksik bir tane bile malzeme atmamam lazım. Hatta sırf bu yüzden baştan bile başlarım güne yani, videoyu durdurup. Ama tabii öyle olduğunda müşteriler random geldiği için bu fırsat kaçabilir. O yüzden kaçırmamamız lazım. Yani o kadar fazla şey istedi ki müşteri, memnuniyeti de düşmüyor. O kadar yani. Tamam, eksik bir şey koymadık. Şöyle hemen sarımsakları yerleştirelim. Ama işte asistan olmayınca sıkıntı oluyor dediğim gibi. Bir de domates koyacağız daha. Tamam. Domates. Umarım yerleştirmelerden dolayı not kırmaz bize müşterimiz ya. Yani buradan var ya 30 dolardan fazla. Hatta ne 30'u, 50 dolar bahşiş vermesi lazım ya. Her şeyden çünkü. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım abi. Şunu şuraya yerleştir. Sıradaki siparişi de almamız lazım hemen. Tavuklu yapacağız 2 tane. Vallahi o kadar iyi para gelecek ki. O yüzden rahatım ya. Cana sağ olsun yani müşterimizin. Üf, parasına değdi. Yaklaşık 41 dolar. Yeni rekor. Hayırlı olsun. Evet, birazcık geç kalmış olabilirsin. Tabii sebebi sen değilsin. Sıkıntı yok. Çikolata abim, sıkıntı yok. Ama benim hemen hazırlamam lazım. Hemen. 2 pizza istiyorum. Bir sucuklu ve sosisli, bir de ananaslı ve jambonlu. Tamam. Önce hemen tavukluları yapayım ben. Tamam mı? Önce hemen tavukları yapayım. Tavukları yaptıktan sonra da sucuk sosis. Önce sucuk sosisli bir tane demişti ablamız. Ardından da neli istedin? Ananas ve jambon. Güzel pizza şeyi bu arada. Güzel yani. Şöyle yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım. Tamamdır. Gayet güzel. Şöyle yerleştirelim hemen. Bu bir. Bu da ikinci. Buyurun efendim, buyurun. Harika, tam istediğim gibi. 6.31'de buradan geldi. Zazum'u da bitirip bugün. Yetiştirmeyi başardık en azından saat 10 olmadan. Bir müşteri daha alabileceğiz. Güzel. Gayet güzel.
Kedinle pizzaya girelim diyoruz. Yarım zeytin ve yarım hamsili. Normal kırmızı soslu. Yarım zeytinli ve yarım hamsili. Yarısı zeytinli, yarısı hamsili. Şöyle yapalım. Yarısı zeytinli, yarısı da hamsili. Güzel, güzel, güzel. O da mantıklıymış. Hem hızlandırıcı da kullandık ya. Bu sayede müşteri daha alabildik hani. Hızlandırıcı olmasaydı sıkıntı yaşardık. 8 dolara değdi yani. Güzel. Peynir koyduk diye de azar yemedik. Ve günü tamamladık. Evet, gün 96 bayağı kazançlı bir gün oldu bu arada. 196,5 dolar kar yaptık. 200 dolar neredeyse kar yaptık. En büyük karımız buydu. Herhangi bir ekstra harcama bir şey olmadan. Bir kez daha Büyük Veri Pizzası bugün ülke çapında 5000'den fazla çiftlik satın almasıyla manşetlere çıktı. CEO Angelica Bechamel akıllı ye kampanyasını başlıyoruz dedi. Müşterilerimiz yeni organik soslarımıza bayılacak. Bugünkü sabah yayınımıza sponsoru yepyeni organik maple tofu pizza. Sadece Büyük Veri Pizzası'nda. Akıllıya akıllı ol. Daha fazla benzersiz ve leziz pizzalar için bigdatapizza.com adresini ziyaret et. Ah, reklamını da yaptı. Reklamını da yaptı. Selam, BP çiftliğimi satın aldı. Yeniden planlayacaklarını ve bana ya da jalapenolarına ihtiyaçlarının olmadığını söyle. Buna inanabiliyor musun? Geçmiş olsun. Evet ama öğrendik ki sen bahçeciliğe başlamışsın. Evimde birkaç tane tohum var. Bunları sana getirmek istedim. Teşekkür ederim. O kadar hızlı değil ama işlere değer verdiğini görmem lazım. Bahçeden 12 bitki hasat et. Ben ancak ondan sonra gelip sana bu tohumları vereceğim. Tamam, sıradaki bölüme kesin şey yapacağız bu arada. Sıradaki bölüme kesin. Kesin yani. Domates tohumu yapıştır. Gübre alırım. Acil durumda basarım hani. Başka bir şey de yok ya alabileceğim. Heh, burada alabileceğim var ama. Sarımsak da alalım, ne olur ne olmaz. O zaman ekimlerimizi yapalım şöyle. Domateslerin hepsini ekeceğim. Yok, domateslerin hepsini ekmeyeyim şu anda. Gerek yok. Böyle iyi, böyle iyi. Biraz da karışık yapalım şöyle. Tamam, ödülleri sonra alırım. Selam, karides kebabı var mı sizde yoksa bütün malzemelerin bir pizzaya da koyabiliriz. Ohohoho. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Aa, bu neymiş? Yeni malzeme. Supreme yapacağız bir tane daha. Yeni malzeme geliyor. Çok heyecan verici bu arada. Ben hakikaten heyecanlandım şu anda. Ama işte hasat etmeden o malzemeyi alamayacağız. Bu da bizi 1-2 günlüğüne <clears throat> sıkıntıya ve para kaybına sokabilir. Acaba bu sefer hangi malzemeyi açacağız? Şöyle hemen Supreme yapacaktık bir tane. Supreme zaten ilk 6 malzeme arkadaşlar.
O yüzden kafa karışıklığı olmasın. Sucuk mu koymadık? Aynen, sucuğu koymamışım. Şöyle hemen yerleştir. Ve pizzanız hazır efendim. Bütün malzemeler. Sucuklu olmamalıydı. Ama bütün malzemeler dediğin. Allah Allah. Tam tahıl sarımsaklı hamur var mı? Bir tane alabilir miyim? Tabii ki. Tam tabii ki. Şimdi ne istedin? Sarımsaklı. Sarımsaklı. Ama artık asistan istiyorum ya. Bu arada yorumlar kısmı bilen arkadaşlar yazabilir mi? Bunların asistanı var mı normalde? Hani yoksa ona göre hareket edeyim. Yoksa sıkıntı ama yani yapacak bir şey yok yani. Olmayan ya sarımsaklıyı gitti koydu ya. Ya abi boşuna vakit kaybettik. Malzememizden gitti ya. Ayıptır günahtır ya. Vakit kaybettik abi. Ben bir müşteri siparişi de almıştım çoktan. Ne yapalım, canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Domates sosu olmayacaktı. Allah Allah, çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım. Bir yandan pizza istiyorum, acele et. Sensin lan acele et. Allah Allah. Bu ne ya? Bir de patronluk taslayanlar var. Bir de bunlar eklendi. Çıldırırsın ya. Neyse hemen şu ananaslıyı da teslim edelim. 3.45'te ilk Zazum siparişini teslim edeceğiz bu arada. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Ha. Soslu istemiyorum. Boş ver, peynirli. Tamam, senin ne kastettiğini biliyoruz zaten. Peynirli istedim. Bir de çok pişmiş yapacağım ki ekstradan sıcak olsun. Şöyle. Acaba bu arada pizzayı yaksak nasıl bir manzarayla karşılaşırız? Yani 3 kere fırından geçirsem. Biliyorum pizza GG olur da. Pizza senin kadar güzel. Eyvallah. Eyvallah. İlk Zazum'u da teslim ediyoruz. Supreme. Nice. Güzel para. Soğanlı 3 tane. İyi, ekstra soğanımız da vardı. Bu arada bu ekstra malzeme fazlalığı olduğunda paramız gitmiyor arkadaşlar. O yüzden ekim yapmak önemli. Güveçte mısırlı, pastırmalı, kaşarlı kızarmış tavuk hazırlardı. Yemeklerini öyle bir özledim ki. Mısır, pastırma, tavuk. Ne güzel bir şeymiş bu arada o ya. Soğanlıyı hemen yapayım bu arada. Soğanlıyı hemen yapayım. Sosu eksik koyduk. Soğanım bitmiş. Para gidecek o yüzden. Canımız sağ olsun. Şöyle hemen seri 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 seri. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi hemen. Şimdi hemen abi. Neli istiyordu ablamız? Mısır. Pastırma tavuk. Güzel bir tarif dediğim gibi. Güzel yani.
Şöyle yapalım. Üçüncü soğanlıyı da koyacağız. Tamamdır. Geç olmadan bol bol müşterilere servis edebilmek için hızlı olmamız lazım. Buyurun. Bir bütün oğlum. Daha çok para vermesini beklerdim ama. Sonuçta pastırma falan. Pizza, pesto, jambon lütfen. Koyu kenar. Tamam. Pizza, pesto. Yani peynir demedi ama. Demedi ama peynir. Tamam, jambonu koyayım direkt. Sonuçta peynir demedi. Peynir demediyse yapıştıracağız abi normal. Ha, umarım not kırmaz vardı ama yani peynir istemedi. Peynir istemediği için ben yani peynirsiz yaptım. Umarım pişman olmam. Pişman olmayayım. Ya ama yani söyleseydin. Ama peynir olmasın demedikçe peynir koyuyorduk, o da var. O da var şimdi. Bir tık hatalı oynamış olabilirim. Evet, teslimat ustası başarısı aldık bu arada. Domatesli. Domatesli pizza yapacağız. İlk defa Zazuma. Ve sosisli. Basit peynirli pizza için berbere sıra beklememeyi tercih ederim. Evet yani haklısın abim. Basit bir peynirli sadece değil mi? Aynen. Şimdi hemen sosisli değil mi abicim? Sosisli. Hemen yapalım sosisliyi. Bir de domatesli. Hemen. Hemen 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 hemen. Vakit kaybetmeyelim. Yani sıra beklememesi bence de doğru. Müşteri akışı olur işte, fena mı? Buyur abim. Geri kalan bu kadar iyisi bir daha asla onların kuyruğunda beklemek zorunda olmayacağım. Eyvallah, güzel iltifat. Güzel iltifat gerçekten. Zeytin ve domates işte muhteşem combo diye buna denir. Zeytin ve domates. Tamam hemen. Zeytin ve domates. Ya ben domates severim de zeytin sevmiyorum ya. Pizzada yerim de. Ama hani bir iki malzemenin yanında değil. Yani bol malzemeli olacak. Zeytin ancak ve ancak öyle yerim ben. Yoksa sevmiyorum ben zeytini ya. Mantar gibi abi, sevmiyorum. Böyle net bir tadı kokusu falan yok. Ama işte yiyince böyle rahatsız edici böyle akış falan oluyor. Yani sevmiyorum. O yüzden maalesef sevmiyorum. Buyur abim. Abim ye bir şey olmaz, promosyonunu yedim dersin, ne olacak? Neyse, duydun ki burası pizzaya karides koyuyormuş. Evet, pestoyla. Koyarız, yerleştiririz, yaparız. Ulan var ya, merak ediyorum yeni malzemeyi ya. Angelica bizden bir adım önde her seferinde. Ama en azından buradaki son malzemeyi de açtık. Herhalde bir sos daha gelecek diye düşünüyorum. Etkilendim. Eyvallah. Sizde makarna yok değil mi? Pizza nasıl yani? Normal pizzaya hamsi, zeytin ve sarımsak koyalım. O da bitti. Ve yeşil soslu. Pesto aynen. Hamsi, zeytin, sarımsak. Hamsi, Zeytin. Sarımsak. Hemen yapalım. İyi ya, malzememiz var. Domatesten zaten çokça var. Sarımsak da var. Düzenli olarak ben zaten arada böyle ekim falan yapıyorum. No problem o yüzden. Gayet maşallah mükemmel pizzacıyı buldum. Eyvallah. Az önce size kimliğimi ifşa etme yetkisi verildi. Hadi bakalım. DP'de istihbarat departmanı için çalışıyorum. Tekelleşmelerini durdurmak için aylardır BP'de gizli görevdeyim. Nasıl önemli? Yani pizzayı sonsuza kadar değiştirecek kadar önemli. Veri tabanlarında Angelica'nın megabyte algoritmasının geçersiz kıldığını gösteren bir iz buldum. Bu algoritmalar megabyte toplanmadan önce yeniden yazıldı. Ne yazık ki diğer ipucunu araştırmaya devam edemem. Ayrıca daha önce bulduklarıma göre odağımı tekrardan iki şeye bölmem gerekecek gibi görünüyor. Peki şimdi ne olacak? Fabrika Megabyte ve Ar-Ge departmanı ile ilgili tüm istihbarata sahip olmalı. Ancak caddenin karşısındaki genel merkezlere değerli bilgiler bulunabilir. İkisi de önemli görünüyor. Yani merkezde de önemli bilgiler var ama şimdi bir daha okuyacağım burayı. Tüm istihbarata sahip olmalı. İstihbarata sahip olursa merkezi de çözebiliriz bence. O yüzden evet. Ne bulduğumu sana bildireceğim. Eyvallah. Kimin aklına gelirdi? Vay anasını. Giderek mevzular karışıyor. Hakikaten. Toplam kar 81. Bir de tamirat yaptık. 50 dolara düştü zaten karımız. Devam. Haftalık Zeya Gerçekleri programımızda karşınızdayız. Söz sende Oliver. Merhaba Zeya dostları. Benim adım Oliver ve siz için bazı Zeya gerçeklerim var. Hadi başlayalım. Hawaii pizzasının Hawaii'den çıktığını mı sanıyordunuz? Ben kesinlikle öyle sanıyordum. Aslında 1962 yılında Kanada'da icat edildi, ortaya çıktı. Enteresan değil mi? Tıpkı benim gibi kısa ve tatlı Zeya gerçekleri için bir sonraki bölümde görüşmek üzere. O zamana kadar pişirmeye devam. Her an eşine beş atıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Aynen. Hemen sipariş alayım. Mantar, 3 mısır, karides, peynir. İyi, kolay şeyler bu sefer. Peynir 2 kere fırında. Emredersiniz efendim. Bir de mantarlı yapacaktık. Yapalım. Şöyle. Şöyle. Başka ne vardı? Mısırlı 3 tane. Yer kalmaz şimdi yapmaya kalkarsam. O yüzden bekleteceğim az onu. Şöyle yapalım. Tek seferde 2 teslimat. Pişirmekse kitabını yazmışsın. Eyvallah eyvallah, güzel güzel güzel. Ve yemek yemeye devam edin. Ben sadece buraya gelip sadece pizza yemek istiyorum. Umarım hiç değişmezler. Yok yok, ne değişeceğiz ya. Sözümüz söz. Lütfen. Giriş yaptım. 8 peynirli teslim ettim. 40 tane sebze koydum. 20 tane pizza teslim ettim. Artı elmas. 2 karbonara pizza alabilirim ama yumurta kalacak. Yani lütfen düzgünce şey yapar mısın? Peynirli pizzaya pasta mı? Pide olsa yumurta istemem ama ona benzeyen bir şeyler. Patlıcan olur. Ve pesto. Yani kısacası peynir tamam. Patlıcan. Tamam işte patlıcanlı ya.
Ha, tamam. Patlıcanlı pizza istiyorsun yani. Şimdi iki tane istiyor ama. Ablamız iki tane istiyor. Bir de pesto sosunda istiyor. Tamam. Pesto sosunda ve iki tane istediği için fazla para verdi. Ben de diyorum neden bana bu kadar para verdi? Ama ona benzeyen patlıcan oldu. Tamam. Şimdi hemen 3 mısırlıyı yapabiliriz. Zaten yani biraz geniş kapsamlı olduğu için ablamız iki tane istediği için sorun olmaz diye düşünüyorum. Şu bir. Hemen üçüncüyü de fırına yerleştireceğim. Tık. Güzel. Pastırmalı. Aa, pastırmayı gör. Aa ya. Ben bir şeyin eksik olduğunu anlamıştım ama görmedim. Tavuk istiyorum ama tavuğun yediği şeyden istiyorum. Mısır, tamam. Allah kahretsin. Bu arada bir tane daha şey yapabilirim ya. Al. Bence gayet mantıklı. Hazır hazırlamışım. Hazır pişirdiğimi vereyim direkt. Ah. Aa, tavuk da var değil mi? Ya abi ben niye böyle kaçırıyorum? Flörtümün hangi tarafta olduğunu öğrenmem gerek. Ananaslı pizza istiyorum. Küçük dilim lazım. 8 dilime böl. Tamam. Ananaslı pizza. Oğlum ben bayağı batırdım ya. Bayağı bayağı batırdım hem de. Tavuk niye koymadım ben ya? İşte bazen böyle dalgınlama geliyor arkadaşlar. Bu arada yarısında mısır yok bunun. Bir şey olmaz herhalde ya. Birazcık para kırar sadece diye düşünüyorum. Ama işte az kırsın hani bir pizza eksik para şey yapmasın. Şimdi dans edilen ayılar var ya, şu an oyum. Eyvallah eyvallah. Evet, 3.45 siparişi mantar. Ve yani bir de üstüne karides peyniri de yaptığımızda gün bitecek hani. İki karides bir peynirli. Tamam, halledeceğiz şimdi. Yani Zazumu çok erken bitireceğiz. Arson esrebesyon ağzımın on yanını anlayamazsın. Ne demek oluyor yani o? Olabildiğince baharatlı malzeme. Baharatlı malzeme derken bir saniye. Şöyle hemen bakalım. Baharatlı. Ha, sucuk dolma biber de var. Ha, sıradaki malzeme domates değil mi bu işte? Domatesli pizza daha yapmadık tabii. Şimdi klasik etlerden hepsi olacak. Dolma biber de olacak. Sucuk şöyle. Dolma biber. Ha, klasik etlerin hepsi. Tavuk ete giriyor mu? Tavuk sayılır mı acaba? Yok ya. Bakayım. Bakayım. Sonuçta bu şey yok. Boşa yok. Evet, giriyormuş lan. Oğlum tavuktan adı üstünde. Ne bileyim klasik et deyince. Onun dışında tamam. İki karides, bir tane peynirli yapacaktık. Tavuklar da yine başladı bu arada. Tavuk dedim ya, hemen korktular herhalde. Hemen korktular. Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Şöyle. Oğlum ötmeyin lan. Oğlum ötmeyin ya. Bir susun ya. Bir video çekeyim adam akıllı ya. Allah Allah. Yes. Güzel. Beğendi güzel. İtfaiyeciyi memnun etmek önemli. Merhaba arkadaş. Mantarlı ve sucuklu pizza lütfen. Merhaba arkadaş mı? Merhaba arkadaş. Neyse. Mantar ve sucuk. Mantar ve sucuk. Al. İstediği sıralamada yaptım hatta. Çünkü neden olmasın. Ay. Hemen bitirelim günü de. Videoyu sonlandırayım, ardından hızlıca yükleme yapmam gerekiyor çünkü. Aha. Tamam. Şunu şöyle koyarsam bir mesele kalmayacak. En kötü çöpe atarım. Ne yapayım? Ne yapayım abi? Enfes enfes enfes. Allah'tan sipariş geldi. Tamam. 3 tane mısırlı. Değil mi lan? Evet. Götürürken dilim yemek için kendimi tutmam gerekecek. Galiba biraz eksik para aldık. Yoksa 40 dolar alırdık herhalde. Tüm bu sağlıklı seçenekle bayıldım. Bana pesto, pizza, tavuklu ve sebzeli. Peynir yok ama çok pişmiş. Tamam, pesto var. Tavuk var, sebzeler var. Pesto. Peynir yok. Tavuk var. Sebzede neler var? Karıştırmayalım şimdi arkadaşlar. Soğan, fesleğen, mısır, sarımsak. Soğan, fesleğen, mısır. Mısır değil mi lan? Pişt. Aynen, bir de sarımsaklı. Abi sarımsak uğraştırıyor ya valla. Yoksa hiç önemli değil yani. Gram önemli değil de. İşte uğraştırıyor. Neyse, ekstra pişirdim. Çok pişmiş severlere armağan olsun yani. Pizza. Tık. İyi pizza, güzel pizza. Evet, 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 evet. Arkadaşlar tavuklu pizza için BP'ye gitti. Ben de buraya jambonlu pizza için. Yani şimdi düşünün de ben de tavuklu pizza istiyorum. Tamam. İkisi... Oha ne? Niye 19 dolar verdi? Ama şimdi düşünün, ben de tavuklu pizza istiyorum. Tamam. Da çok para verdi. Ah, çok para verdin ama. Bir daha böyle çok fazla para görürsem. Ha, iki tane tavuklu. Değil mi lan? İki tane tavukludur herhalde. Yoksa yani ben de sana bir tane jambonlu yapabilirdim. Keşke ikisinden de yapsaydım ya. Neyse. Çok kıskanacak. Arkadaşım çok kıskanacak diyorsun. Şey yapmıyorsun. Neyse, aman onlar ne bilecek ananas ve mısırın yeri pizzanın üstüdür. İkisi aynı anda değil sanki ama. Ha. Ha. Ananas ve mısırı ayrı ayrı. Tamam.
Ananas. Mısır. Bir daha az para verdi sanki ya. Neyse. 4 kere yarısından kes. Tamam işte 8 dilim. Bu arada 8,5 siparişini... 8,5 siparişini almadım mı ben? Aha, nasıl ya? Sipariş almamışım değil mi? Hiçbir şey olmayan pizza istiyorum. Hemen bir tane yapalım. Buyur ablam. <laughs> Abi ben Zazum siparişini hazırladım. Sipariş almadım ya. Neyse fazladan müşteri gelmiş oldu. Oğlum kârlı değil ki. Neyse. Yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi mi? Ay ay ben bu insanları anlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar 98. günü geride bıraktık. Sıradaki bölümde 100. günü geçiyor olacağız. Bakalım sıradaki bölüm başımıza neler gelecek. Yeni malzemeyi de açacağız aynı zamanda görevi tamamlayıp. Bakalım heyecanlıyım. Bu arada yükseltme derken bahçe yükseltme 82-77 daha çok var abi. Daha bayağı bir var. Neyse. Sevgili arkadaşlar yavaştan bölümü sonlandırıyorum ben. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı benim Rabbi kanalımıza abone ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından başka ülkelerimizden ve çektiğimizden dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.